Ya. giriyor. musun ekran sınavına? Giriyorum. Ne Tekrar atasın öyle. Tamam. <laughs> tamam. Hadi. Baran'la Dilan'ı alalım lütfen. Tamam. Ee, Baran oğlum Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz kan çiçekleri kamera arkasından yağmur yüksel yönetmen koltuğuna oturarak yepyeni kamera arkası videolar paylaştı biz de anında sizlerle paylaşıyoruz umarım videomuzu beğenirsiniz.